Bahsetmiştim. Fakat her zaman yaşanan bu olaylar bir mantık çerçevesine oturtulamayabiliyor. İşte birazdan görecekleriniz de bunlara ait görüntüler olacak. Açıklanamayan olaylara
Bak sıçarım ha, B B demeyin oğlum. Oğlum bak açın diyorsunuz, açıyorum B B diyorsunuz ya. Ya, ya gecenin bu vakti gerçekten beni nasıl trolleyebiliyorsunuz ya? O insanın, benim şu an beyin ölümüm gerçekleşti. Ben şu hiçbir şey hissetmiyorum. Harbi B B. İzliyorum lan.
ait esrarengiz görüntüler.
Anamına koyayım.
Bu saate kadar duran adam videodan korkmaz ya.
İlk görüntümüz iki bin on altı yılına ait. Mahalle arasında oynanan bir voleybol maçı. Akşam saatlerinde oynanan bu sıradan maç birazdan çok daha sıra dışı bir hal alacak. Şimdi işaretlediğim kişiye dikkatli bakın. Ona doğru gelen topu karşılamak isterken top
B B B B. Amına.
birazdan çok daha sıra dışı bir hal alacak. Şimdi işaretlediğim kişiye dikkatli bakın. Ona doğru gelen topu karşılamak isterken top alan dışına çıkıyor. Bu kişi topu almak için sahanın dışına çıkıyor. Bir süre sonra döndüğünde bu kişinin gölgesinin olmadığı görülüyor. Diğer herkesin gölgesinin göründüğü maçta gölgesi olmayan tek kişi o.
Ah siktir. E var gölgesi işte.
Ve bu kişi geldikten çok kısa bir süre sonra sahayı aydınlatan ışıklar kapanıyor. Yani elektrik gidiyor. Kısa sürede yaşanan bu olayları izleyenler olanlara hiçbir anlam veremedi. Diğer bir görüntümüz havalimanına ait. Görüntülerde yolcuların uçaktan ayrılıp havalimanına giriş yaptığını görebilirsiniz. Fakat biraz daha bekleyin ve izlemeye devam edin. Kamera zoom out yaptığında ortada herhangi bir uçak olmadığını görüyoruz. Gördüğümüz bu ürkütücü şey geçit boyunca yürüyen insan benzeri figürlere ait. Hiçbir uçağa bağlı olmayan bu geçitten yürüyen bu insanlar nereden geliyor? Bu konudaki açıklayıcı teoriler de oldukça ilginç. Kimileri onların başka bir köprünün yansıması olduğunu söylüyor. Fakat dikkatli bakıldığında bana pek de yansıma gibi gelmedi. Çevrim içi olarak yüklenen bu görüntüler gizemini halen koruyor.
Şimdiki görüntüler bir polis kovalamacasından. Saat gece yarısından hemen önce. Polis ekiplerinin şüphelendiği bir araç dur ihtarına uymayarak kaçmaya başlıyor.
Korktum amına koyayım, tabii korkarsın. Beni trollemeyin oğlum. Siz korkmayın diye elimden geleni yapıyorum ama zorluyorsunuz beni. Bu saatte çok küçük arkadaşlar yoktur diye düşünüyorum böyle. O yüzden yaptım yani. <laughs> Şş, dur lan, videodan koptum ya.
Diğer bir görüntümüz havalimanına ait. Görüntülerde yolcuların uçaktan ayrılıp havalimanına giriş yaptığını görebilirsiniz. Fakat biraz daha bekleyin ve izlemeye devam edin.
He amına koyayım, herkes on bir yaşında.
Kamera zoom out yaptığında ortada herhangi bir uçak olmadığını görüyoruz. Gördüğümüz bu ürkütücü şey geçit boyunca yürüyen insan benzeri figürlere ait. Hiçbir uçağa bağlı olmayan bu geçitten yürüyen bu insanlar nereden geliyor? Bu konudaki açıklayıcı teoriler de oldukça ilginç. Kimileri onların başka bir köprünün yansıması olduğunu söylüyor.
Ya koptuk videodan ya, dur.
Fakat dikkatli bakıldığında bana pek de yansıma gibi gelmedi. Çevrim içi olarak yüklenen bu görüntüler gizemini halen koruyor.
Ya,
Şimdiki görüntüler bir
bak bana böyle sabit kameralarla gelin abi. Böyle elle çekilmiş şeylere çok inanmıyorum. Çoğu kurgu oluyor. Anlatabildim mi?
polis kovalamacasından. Saat gece yarısından hemen önce.
Bak bunlar olur mesela.
Polis ekiplerinin şüphelendiği bir araç dur ihtarına uymayarak kaçmaya başlıyor. Zigzaklar çizerek polisleri yanıltmaya çalışıyor.
Ha Sayna.
The officers watching this tape get only a quick glimpse of the man behind the wheel.
Fakat bir süre geçtikten sonra
A fence at the end means
demir çitlerden inanılmaz bir şekilde sanki bir anlığına soyutlaşmış gibi öylece
O siktir.
the officers watching this tape get only a quick glimpse of the man behind the wheel.
fakat bir süre geçtikten sonra
A fence at the end means
demir çitlerden inanılmaz bir şekilde sanki
Sanki burada demir çit yok, o buradan geçti ya.
bir anlığına soyutlaşmış gibi öylece geçip gidiyor.
fence and nothing
Hemen arkasındaki polis aracı kamerasından çitlerin halen olduğu gibi durduğu görülüyor.
Aynen, render almamış.
Bu olay Amerika'da bir dönem Ghost Car yani hayalet araba olarak
the ghost.
Aslında yandan geçmiştim orada.
konuşuluyordu. Açıklanamayan olaylardan bir diğeri yolculuk sırasında kaydediliyor.
Uzaktaki bir uçak araç içerisindekilerin dikkatini çekiyor. Uçak aracın geldiği yöne doğru durmakta. Fakat hiç hareket etmiyor gibi.
It seriously is not.
Arabadakiler uçağa doğru yaklaştıklarında onun hiçbir şekilde hareket etmediğini görüyor. Sanki havada asılı kalmış gibi.
Baga girmiş ya.
Buna çok benzer bir başka görüntüde yine aynı şekilde bir uçağın havada öylece hiç hareket etmeden durduğunu görüyoruz.
Pink pink.
Hiçbir ilerleme kaydetmeyen bu uçak arabada duranları hayretler içerisinde bırakıyor.
Bunun bir açıklaması vardır ya.
Bir mantık arayışı içerisine girersek çok kuvvetli bir rüzgarın uçağın ilerlemesini durdurduğunu ve bir süre aynı yerde kalmasına sebep olduğunu düşünebiliriz. Fakat hemen altta duran ağaçlara bakarsanız hiçbir rüzgarın olmadığını net bir şekilde görebilirsiniz. Bu uçaklar nasıl oluyor da havada asılı bir şekilde kalabiliyor? Sanki oraya sabitlenmişler gibi. Oldukça ilginç bir görüntü. Bir diğer kayıt stadyumdaki bir soyunma odasına ait.
Parió.
Görüntüde kapının kendi kendine çarptığını duyan görevli
Aha sıçtı chat.
Parió.
bunu kontrol etmek istiyor.
Nerede? İki tane balyozla girerim oraya en fazla.
Concha de la lora. La concha de la lora.
Kapıyı ve arkasını kontrol ettiğinde hiç kimseyi göremiyor.
¿Cómo mierda puede ser que no haya nada? Ay.
Fakat bir süre sonra
Ya es la tercera vez.
ekrandan bir gölge geçiyor.
Ay aman.
Görevli o an bunu fark etmiyor ve içeride birinin olup olmadığını kontrol etmeye devam ediyor.
Ceyran'dır abi. Rüzgardır abi.
Devamında hiç kimseyi göremiyor ve biraz da korkuyla oradan bir an önce çıkmak istediğini söylüyor. Kapının kendi kendine nasıl çarptığı ve
Abi şimdi sikerim kapıyı, dümdüz kaçarım amına koyayım. Ne uğraşacağım? Telefonumu alacağım, kayda basacağım, ondan sonra oraya gideceğim. Hoçe kapate kapete fete bir şeyler diyeceğim. İçeri böyle hiç soluksuz gireceğim. Önümden de bir gölü geçecek. Artık buradan gitmem lazım. Lanet olsun.
görüntüdeki gölgenin ne olduğu bilinmiyor. Sıradaki videoda elinde büyükçe bir
Ya yapma işte. Çok be- bebek, oyuncak bebek çıkarmayın ya. Bu oyuncak bebekler tribe sokuyor adamı ya.
oyuncak bebeği tutan genç kızı görüyoruz.
Kafası dönüyor bunların abi. Gözleri başka yere bakıyor ya.
Oyuncak bebek oldukça gerçekçi görünmekte. Genç kız bu oyuncak bebeği kendiyle birlikte görmek için arkadaşından videoya kaydetmesini istiyor.
No manches, mira.
Oyuncağın yüzünü
Ya oğlum trollemiş arkadaşları be kardeşim ya.
çevirip ona doğru bakmasıyla genç kız korkarak elindeki oyuncağı bir anda fırlatıp atıyor. Oyuncak bebeğin ona doğru bakması kameraya yansırken bu ürkütücü görüntü sonrası genç kızın bir daha oyuncaklarla arasının
<laughs> Chatte, chatten iki bin kişi çıktı amına koyayım.
hiç de iyi olamayacağından eminim. Kızların tepkilerine baktığımda oldukça gerçekçi görünüyor.
Sikerim Elraenn.
Eğer bunun pilli bir bebek olduğunu düşünürsek ellerinin veya bacaklarının da hareket etmesi beklenebilirdi. Sadece kafasının değil. Özellikle kafasını çevirip onu tutan kişiye bakması da oldukça ilginç. Bu paranormal bir olay değilse buna neyin sebep olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok.
Ne kadar komik yazın arkadaşım. Oğlum siktir git izleme o zaman ya. Bu ne trip oğlum? İzleme ya. <laughs> İzleme oğlum, korkuyorsan izleme, zorla mı izletiyorum? Elini kolunu kelepçeledim böyle, gözlerini yukarıdan mandallayıp kameraya mı soktum? İzleme ya.
Bu yedi saniye uzunluğundaki video bize cevaplardan çok sorular bırakıyor. Tıpkı diğer videolar gibi. Şimdi videoya devam etmeden önce bize daha önce de sponsor olmuş başlayıp şikayet etmesi yapabilirsiniz.
Aha.
iki bin on altı yılına ait başka bir görüntü. Çocuklarının evde bir şeyler oluyor diye şikayet etmesi sonucu ailesi eve bazı açılardan kameralar yerleştiriyor.
Aa bunu hatırlıyorum, bunu hatırlıyorum. Bak bak şuna bakın.
Bir süre sonra sağ köşede duran oyuncak bebek kendi kendine hareket etmeye başlıyor.
Ya uyuyamayacağız amına koyayım bu gece ya.
Küçük kız o sırada bunun farkına varmıyor.
Ya abi yaptığın iş mi ya?
Ya harbiden ya yaptığın iş mi gecenin yani Gas Simulator sim- şey oynarken, market işletirken bu nedir abi, gecenin dördünde izlettiği şeye bak ya.
Fakat olanlar bununla
Hadi ıslak amına koyayım, insanın içinde duralım. <laughs>
Abi sıkıntı biliyor musun? Araba muhabbetinde de aynı sormuşu yolda dönerken bak yapmayalım.
Sıkıntı ya. Hani güneş doğana kadar oturalım bir yerde ya. <laughs>
da sınırlı kalmıyor. Bundan dört gün sonra salondaki kamera kayıtları.
Aha.
Küçük
Ben şuna kıllandım. Ya sanki bilerek koyulmuş gibi bunlar arkadaşlar.
kız içeride dersiyle ilgileniyor.
Şuna kıllandım mesela.
Kısa süre sonra masanın üzerindeki kağıtlar havalanmaya başlıyor. İçeride rüzgar olmadığı halde. Çünkü ne küçük çocuğun önündeki kağıt savruluyor ne de saçlarında bir hareketlilik oluyor. Küçük kız devamında odadan korkarak uzaklaşıyor. Dikkatimi çeken şey ise herhangi bir bağırma tepkisinde bulunmaması ya da evden birini çağırmak için seslenmemesi. Muhtemelen evde onun dışında hiç kimse yok. Çocuk kısa süre sonra tekrar geri dönüyor.
Ama
Burada, burada hepimizi canlandırayım mı? Lan! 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 <laughs> Bağırma şeyi vardır ya. Hani orada altın, altına içeriden sıçarsın ve bağırırsın ya. Küfür edersin, bir şey fırlatırsın ve kaçarsın yani. Başka bir eylem olamaz ya.
Ama olaylar bu sefer daha da şiddetleniyor. Yaşanan bu paranormal olayın gerçekçiliği sorgulanabilir. Fakat ailenin daha önce neler yaşadığı ve hangi sebepten bu kameraları taktırdığını bilmiyoruz. Paranormal vakalar göz ardı edilmeyecek derecede kabul edilebilir olaylardır.
Ya tamam hadi ya.
Ben şu köşe lambasını bir kontrol edip geliyorum abi.
Şu normal ışıklarımı açayım ya.
Bütün binanın ışıklarını açıp uyuyacak değil mi şimdi gece? Aç aç aydınlık olsun abi aç. Karanlık orman sıkıntı.
Ben yaptım Ahmet. Her yer açık şu an.
<laughs>
Allah ya.
Bismillah.
Dalga geçiyoruz da işte insan korkuyor, geriliyor ya.